Yeter bu kadar Arif Şahin. Kes! Bütün anlattıklarım bir tek şeyi gösteriyor. O da şu. Şehit arkadaşımın karısı doğruyu söylüyor. Sen bir çakalsın.
Ne? Bana mı diyorsun?
Sana diyorum lan it.
Sen kimle konuştuğunun farkında mısın lan?
Arif Şahin, beni iyi dinle. Kafatasının kalıbını çıkarmamı istemiyorsan o garibanların semtine bir daha uğrama. O kadar. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, sağ ol.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kardeş, Arif Şahin fena bir delikanlı değildir.
Meseleyi büyütmesek ha?
Bazı terslikleri vardır ama.
Olayı biliyoruz.
Beyler, Arif Şahin bir çakaldır. Ama eğer arkadaşınızsa bence bu sizin için yeterli bir ayıp sayılır.
Ee, kardeş, kırıcı oluyorsun.
Yanlış mı anlıyorum? Bu çakalı adam yerine mi koyuyorsunuz?
Kardeş, insanlar yanlış yapabilir.
Ben garibanlara yapılan yanlışları affetmem.
Kimse affetmez kardeş.
Öyleyse sorun yok.
Tabii canım, ne sorun olacak? Biz dostuz, gıyabında sana muhabbet duyduk, ziyarete geldik.
Bundan sonra da dost kalacağız.
Teşekkür ederim. Dostluk zor iştir. Sizi tanımadığım için hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Ama kendi adıma bir şeyden eminim ki şimdiye kadar düşman kazanmamak için çok dikkatli davrandım. Dost kaybetmemek için de.
Seni biliriz Miroğlu.
Misafirlere.
Yusuf Miroğlu ile takışma Arif Aga.
Anladığım kadarıyla ağabey onun arkasında.
Yok, onu sanmıyorum.
Ne diyorsunuz be? Feriştah gelse vız gelir. Arif Şahin'e racon kesmek de ne demek oluyormuş? Keyfimize bakalım. Kıpırdamayın lan!
Kıpırdamayın.
Kımıldayanı yakarım lan!
Çekil.
Oturun!
Miroğlu, dost olmak varken...
Kapa çeneni. Bitirin muhabbeti yapmaya gelmedim buraya. Arif Şahin sensin değil mi?
Getirin şu garibanı.
Geç lan şöyle.
Ulan it herif. Senin babalığın bu zavallıları sokağa atmak mı ha? Ha? Ben ne dedim? Kime diyorum lan? Bu garibanların semtine bir daha uğramayacaksın demedim mi? Kaldır ellerini. Ellerini kaldır. Kaldır ulan! Şimdi senin cesaretini ölçeceğim. Titrersen ölürsün. Gözlerini kapatabilirsin. Şarjör! Şarjör! Şimdi bunlar için dört ayrı çek yazacaksın. Nakdi cezan her biri için üçer milyar. Şu andan itibaren bu garibanların hepsi benim ailem sayılır. İçlerinden biri nezle dahi olursa senden bilirim ona göre. Yürü!